Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte O P hesa- hesabı inceleyeceğiz.
Ee, e, Ege'nin abisi ona bedava verdi.
Evet, çok O P bir hesap arkadaşlar, öyle bakmayın. on iki bin kuponuna bakmayın, çok O P bir hesap. Şimdi savaşlarına gelelim arkadaşlar. İlk önce burada gördüğünüz gibi iki bin on dokuz yılında verilen
Yıldız Şeli kostümü var.
Shelly var. Bir de Cadı Shelly var arkadaşlar.
Burada e, Brawloween'de yanlışlıkla bir hatadan dolayı bedava verilen Cadılar Bayramı'nda, yani Brawloween'de çıkan Cadı Şeli.
Bedava verildi. Cadı Shelly.
Şimdi
Arkadaşlar bir de Barbar bu, Barbar Bull kostümü var. O da çok değerli bir kostüm.
eskiden verildi de ha işte Clash öyküleri ama bu artık oyunda bulunmuyor.
Şu.
Hatta kanıtını da gösteri gösterelim de ama sonra, çünkü şeyleri göstereceğiz.
Bakın e, yok. Evet. Bu var.
Bu var. Barbar Kla Bulu ben bize olduğu için gözüküyor ama normalde bu hiç yok ve ben bile biliyorum bunun olmadığını.
Bizde olduğu için gözüküyor.
Ben bakmıştım en son.
Evet arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz Poco maksimum seviye. Bir de Dynamike'ın bu kostümü var.
Bu e, bu yılbaşı tatili kostümü artık bulunmuyor yine. Bu hesabın O P olduğunun kanıtı.
Bu da arkadaşlar, evet.
Ricochet. Ricochet eski oyunun en eskiden Rico'nun adı Ricochet'ti ve Rico'nun görünüşü böyleydi.
Evet. Bakın aslında bu gerçek e, e, şu anki Rico ama eskidenki Rico.
Ama bu eskiden Rico ve adı da Ricochet'ti, gerçekti.
Evet. Ve bakın Daryl'ın kostümüne, bu da aşırı değerli.
Tıknaz Daryl. Artık artık bu verilmiyor. iki bin herhalde iki bin yirmi bir filanda iki bin yirmi birde ben oynuyordum, bunu görmüştüm ama artık yok.
Evet. Şimdi başka karakterlere de bakalım, değerli şeyler. Mesela Jin. Ben bunu bilmiyorum. Değerli mi yorumlara yazın.
Ben bir şey diyeceğim. E, bunu yorumlara yazın, değerli mi değil mi? Ben vallahi hayatımda bu kostümü görmedim.
Evet.
Şimdi şunun kostümü Byron yoktu. Ha, bu kadar. O P şeyler bu kadar da. Eh, heh.
Heh, iki yüz elli güç puanı varmış. Alalım.
Bir şey diyeceğim, bakın. O kadar O P hesap olduğunun kanıtı. Bakın şu şeylere.
Aslında arkadaşlar on beşinci günde Edgar mı Griff mi seç-, seçimi varken ama on dördüncü günde efsane.
Seçimi vardı ama bu sefer efsanevi.
Evet. Normalde
O eski, o normalde destansıydı.
evet.
Oha.
Şimdi arkadaşlar O P olduğunun sebebi yıldız, e, Cadı Shelly ve Yıldız Shelly'nin olması ve top ve toplamda beş tane de efsanevi bulundurması. Bakın Spike Max.
Arkadaşım maxlamıştı Ege.
Evet, do-, dokuz seviyeydi.
Bugün, bugün, bugün aldı hesabı.
Bugün hesabı aldım, maxladı bu şeyi.
Evet. Aslında Crow'u maxlayacaktım da Spike, Spike daha iyi.
Hı hı. Evet.
Şimdi bir um, maç atalım mı?
Atalım. Ne olsun kanka?
Aşamalı olabilir.
Tamam, aşamalı da zaten.
Tamam, aşamalı zaten.
Sen oyna. Tamam, knockout çıktı. Şimdi ne seçeceksin sen?
Arkadaşlar ben tabii ki Spike seçiyorum. Spike çok seviyorum.
Yani herhalde çocuk boşuna onu on birinci seviye yapmamıştır.
Evet. Bir de arkadaşlar benim bir sürü hesabım var. üç tane hesabım var. Bir tanesi Selçuk abimin verdiği bu O P hesap. İkincisi de Neva'nın verdiği on altı bin kupalık hesap.
Bir de benim de üç hesabım var. iki hesabım çok kötü. Sadece bir beş karakter, altı karakter falan var.
Şöyle.
Ee, ama böyle hayatımda hesap görmedim.
Evet arkadaşlar, bu dünyanın en O P hesabıdır. Haberlerde bunu yayın.
Oğlum dünyanın değil ama abartma.
Evet doğru. Mesela two Dix'in
Kanka. Kanka. Yani Süper Supercell daha iyi. Bu arada Supercell'in kendi hesabı var herhalde. Yani varsa da Supercell, Supercell'de her şeyi vardır. Yani bundan daha O P hesap var. Ve Onur Bilge'nin çoğu karakterleri max. Neredeyse bütün karakterleri var. Herhalde bütün karakterleri de olabilir. Onda bu yıldız şeli, cadı şeli var bayağı.
Evet ama arkadaşlar oyunun en değerli eşyası kesinlikle Yıldız Shelly.
Şeli. Çünkü oyun çıktıktan bir sene sonra verildi ve hani hani bir tane hani Colt, Spike ve Colt, ay Colt, Spike ve Shelly olan bir tane fotoğraf vardı ya. O, o fotoğrafın olduğu şeydi. O fotoğrafın olduğu şeydi.
Arkadaşlar,
Adı neydi işte.
arkadaşlar sanırım kaybettik.
Evet.
Ben direkt öldüm koltuğun ultisine. Bizde gaz var abi. Gaz çok güçsüz ya.
Evet ya.
Oğlum gaz hiç vuramıyor.
Ben gaz çıkardım. E, Destansı Star Drop'tan.
Destan Sadrop'tan mı çıkardın?
Evet.
Ha doğru, çıkabiliyor.
Kazanma şansımız var. Yok, kazanmama şansım da var. Çünkü Colette iyi karakter.
Evet. Ga- ama gaz gibi vuruyor o da.
Ama o en azından uzak menzil bayağı. El Primo gibi yakın menzilde.
Ve, ve ultisi aşırı iyi.
Bakın.
Leri ve Lavre. Öldük.
Aga be.
Aga be.
Bu sefer arkadaşlar aşamalı girmeyeceğim. Bakın Spike ne yapıyor üzüldüğünde.
E, arkadaşlar bir de e, size bir size Brawl Stars hakkında bilmediğiniz veya bildiğiniz, tam bilmediğiniz, bilme biliyor musunuz bilmiyorsunuz bilmiyorum da eskiden Spike'ın sesi vardı ama çok ürpertici bir şey olduğu için kaldırıldı.
Böyle yap. Evet arkadaşlar şimdi ne oynayalım? Savaş topu oynayalım bence. Ben neyi?
Crow.
Crow alayım.
Crow al kanka sen. Crow'da iyisin.
Arkadaşlar yedi dak- video yedi dakika olmuş. Evet.
E, olabilir. Zaman hızlı geçiyor. <laughs>
Allah karşıda Frank var ama bize de var.
Evet ya. Bir de bir şey diyeceğim. Frank aslında çok güzel gibi gözüküyor ama aslında bok gibi. Çünkü hayır çünkü
Ay ay güzel güzel. Yeni güncellemeyle çok güzel oldu.
hayır niye söyleyeyim mi? Çünkü Frank ultisini kullanmadan önce ölürse, tam ultisini kullanırken ölürse çok pis, çok boktan oluyor. Ultisi boşa gidiyor. Arkadaşlar ben tri, ben Mortis'ten nefret ediyorum. Çünkü Mortis'ler trickshotçı Mortis ya, olmaya çalışıyorlar ve onlar bayağı uğraşmışlar. Onlar bir de hiç gol atamıyorlar. Öyle tipler işte. Trickshotçı Mortis'ler.
Arkadaşlar.
Lan. Oğlum Crow. Oy.
<laughs>
<laughs> Aga be.
Karşı
Soğuk baklava. <laughs>
soğuk baklava bakın.
Bir versene. Bir maç yapabilir miyim?
Hep her zaman gibi hep kaybettik.
<laughs> Ama bu sefer kazanacağım. Ben Leon'u mu kendi hesabımda maxlamıştım.
Ben de bu hesap.
Ama çünkü ben Leon'da pro olduğum için kendime inanıyorum ve knockout'u seçiyorum. Allah. <laughs> Ee, Leon.
Bence başka bir yerde oynayalım. Gel.
Tamam.
Arkadaşlar bir dakika.